Selamlar değerli dostlar. Dolapta mevcut ilanlarınızı nasıl görüntüleyip ve kaldırmak istediğiniz bir ilan varsa da bunu nasıl yapabilirsiniz, bunu göstereceğim. Şu anda dolap uygulamasında hesabımız giriliyken sağ alttaki hesabım kısmına gelip buradan yukarıdan dolabımı seçeceğiz. Dolabıma tıkladığımızda burada mağazam ve ürünlerim kısmı yer alıyor. Burada sizler herhangi bir ilan verdiyseniz veya herhangi bir ürün eklediyseniz burada görüntüleyebiliyorsunuz ve ürüne tıkladığınızda, detaylı bir şekilde tıkladığınızda burada ürünü sil kısmını bulacağız. Ürünü sil kısmına tıkladıktan sonra da daha önceden eklemiş olduğumuz veya kaldırmak istediğimiz herhangi bir ürünü buradan görüntüleyip kaldırabiliyoruz. Dediğim gibi dolapta bu şekilde vermiş olduğumuz bir ürün ilanını silip kaldırabiliyoruz. Ürünlerimden eğer daha önce bir ürün verdiyseniz zaten burada gözüküyor. Satmak istediğiniz bir ürünü buradan görüntüleyip ürünü sil kısmıyla beraber ürünü kaldırabiliyorsunuz ilandan. Bu şekilde dediğim gibi ürün silme işlemini bu şekilde yapabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.